Herkese merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan. Son zamanlarda kış aylarının gelmesiyle birlikte danışanlarımızda sıklıkla karşılaştığımız hazımsızlık, kabızlık, şişkinlik sorunları neden olabilir ve çözümleri nelerdir? Bunlar hakkında konuşacağız. Şimdi öncelikle bireyde hazımsızlığın en büyük nedenlerinden bir tanesi hızlı yemek yeme alışkanlığı. Maalesef bu toplumumuzda çok yaygın olan bir olay. Özellikle çok yoğun çalışan kesimlerde hızlıca yemeğimizi yemek, çiğnemeden yutmak gibi durumlar mevcut. Bunlar da maalesef şişkinlik ve kabızlığa neden olabiliyor. Şimdi öncelikle yavaş yavaş ve çok iyi çiğneyerek biz besinleri tüketmeliyiz ki e, sindirim noktasında sorun yaşamayalım. E, bir diğer sıkıntımız da lifli besinler tüketmemek. Yani yeşillik, sebze gibi lif oranı yüksek besinleri tüketmediğimiz için maalesef hazımsızlık yaşıyoruz. Bağırsaklardaki yağlar e, lifle daha hızlı sindirilebilir ve atılabilir. Maalesef lif almadığımızda biz bağırsaklarda e, çok ciddi bir kalıntı oluşturabiliyoruz. Yine e, bir diğer önerimiz trans yağ alımı ya da işte karbonhidrat, basit karbonhidrat alımını sınırlamak. Şimdi çok yağlı ve karbonhidratlı yiyeceklerde tabii ki hazımsızlığa neden olup yine bağırsak dış yapısını bozarak e, sindirimde de sorunlara neden olabiliyor. E, bir diğer sıkıntı hareketsiz yaşantı. Yani yemeği yediğimiz gibi ya yatıyoruz ya oturuyoruz. Maalesef bu durumda e, biz de bağırsaklarda yine sindirimi sağlayamadığımız için, hızlandıramadığımız için problem yaratıyor. Yani burada en güzel önerimiz yemekten yarım saat sonra yürüyüş ya da yemekten yarım saat önce yürüyüş. Çünkü burada e, vücudumuzu yemekten sonra besin sindirimini hızlandırıyoruz. Yemek öncesi de e, yer açıyoruz aslında. Mutlaka öğünlerden yarım saat önce ya da sonra spor olması şart. E, yemekten üç dört saat sonra hiçbir şekilde uyuma ya da yatma, uzanma olayının olmaması lazım. Yatmadan üç dört saat önce de yeme içme işinin bitmiş olması gerekiyor. Bir diğer hazımsızlığa neden olan faktör de su içmediğimiz için e, maalesef idrar ve dışkılamada sıkıntı yaşıyoruz. Kışın özellikle suda çok azalma olduğundan kaynaklı sindirimimiz de bozuluyor. Yağlar vücuttan suyla, terle, idrarla ve dışkıyla atılabilir. Fakat biz spor yapmazsak terleyemeyiz, su içmezsek de yağları vücuttan atamayız. Yeşillik yemezsek dışkılayamayız. Yani aslında hepsi birbiriyle bağlantılı. Ee, bir diğeri de mesela çok sakız çiğnemek gibi, hani midemize hava aldıracak esnemek gibi, ağız açık esnemek gibi midemize hava aldıracak olaylar da yine maalesef hazımsızlığa neden olabiliyor. Çünkü midede bir boşluk yaratıyoruz. Bu tarz durumları eğer düzenlersek, dikkat edersek kabızlık, şişkinlik sorunumuzu çözebiliriz.